Merhaba arkadaşlar. Bugün size top sektirmeyi öğreteceğiz. Ama farklı yönden. Yani farklı yönden derken yani değişik şekillerde. Bugün yanımızda Poyraz Ege İlhan.
Telefonunu alacağım. Ben senden fena, fena, fena.
Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Size şey yapacağız.
Top çektireceğim.
Top sektirmeyi öğreteceğiz. Allah. Şimdi yavaştan başlayalım. Allah, topu alıyorum bir dakika.
Arkadaşlar buna short video çektik, iptal ettik.
Çekiyoruz.
Ya bu.
Allah, telefon düşecek. Lan nereye atıyor?
Arkadaşlar top.
Arabayı kırarlar. Neyse biz başlayalım gel. Ben Poyraz ilk seni çekiyorum.
Arkadaşlar topu böyle alıyorsunuz. İstediğiniz yere ben şu an dize başlayacağım.
Hatta sen beni çek ya.
Ay, hayır arkadaşlar ya.
Hayır ya.
Bencillik yapıyor.
Videonun sahibi benim. Bana hayırdır. Sen benim ben senin videona geldim de aynısını bana yapmıştın.
Tamam ben.
Ver lan.
Da, arkadaşlar benim videom yok da.
Arkadaşlar.
Bu ne diyor? Bu arada arkadaşlar benim YouTube kanalımın ismi Poyraz Ege İlhan. İsmim gibi.
Kesin çıkmayacak. Ben yazdım çıkmadı çünkü. Arkadaşlar yere topu göster, topu göster. Arkadaşlar ilk önce şöyle atıyorsunuz, bu size gelecek, böyle sektireceksiniz.
Şarttır baba. Arkadaş. Böyle.
Bu arada sektirme rekorunuz kaç, yorumlara yazmayı unutmayın. Kendine de bir şeyler söyle.
Arkadaşlar benim çektirme rekorum vallahi 5.
5 mi?
Bir kere evdeyken 5.
Arkadaşlar bir bak bana. Arkadaşlar ben yok. Video çekiyoruz.
Kendisi var zaten.
Arkadaşlar benim rekorum ya 11, 12 ya da 13. Neden böyle söylediğimi bilmiyorsunuz çünkü
Bilmiyorum.
aslında eskiden benim rekorum 4'tü. Tamam mı? 4'tü benim eskiden rekorum.
Benim eskiden rekorum 2'di.
Okula gidiyordum. Okulda teneffüste aylık oynamaya başladık. Yok. Yok lan, teneffüste değil. Bedende aylık oynamaya başladık. Sektirdim, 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 sektirdim. Bayağı gitti. 11, 12, 13 vardır. Heh babam, heh. Bir dakika arkadaşlar. Merhaba, merhaba demeyeyim arkadaşlar ya. Tamam 2 dakika top geçti, onu alacağız. Hatta göstereyim. Arkadaşlar bırak karanlık videoyu kesiyorum. Lan kesemedim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba demeyeceğim ya. Başlayalım artık. Top tut şunu. Tut beni çek.
Ay, sıra bende, seni çektiler. Ben seni çektirdim.
Oğlum beni çekmedin.
Arkadaşlar Arkadaşlar.
Al şunu çek. Lan videodan ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar alacaksınız. Ya bak buradaysanız şuralara falan topu atın. Ama şöyle şu şekilde bakın. Şu şekilde atın, tamam mı? Yoksa böyle atarsanız sizi tam ayağınıza doğru gelecek. Öyle öyle sektirebilirsiniz. Daha kolay olur.
Şimdi Çınar'ı izliyoruz.
Çek topu.
Yarışmacımız. Evet, Çınar'ın ayağını çekiyoruz. Muhteşem ayaklarını.
Ya
Bir sektirdi. Arkadaşlar bu bir sektirdi. Hemen bir, üç.
Efendim mi şikayettim?
Bana Dedim arkadaşlar.
bir şey mi dedin? Bir saate.
Hadi sıra bende arkadaşlar. Sıra bende, ben sektireceğim arkadaşlar.
Evet, bunda. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalımın adı bu söyledi. Sen söyledin. Benim kanalımın adı ne? Şurada açıkta söyleyeyim. MR Çınar 8 yazın çıkar. Ama M ve R büyük. Çınar yazının hepsi küçük. Yanına 18 yazın ama Çınar'ın M ve R'yi birleştirin, tamam mı? Öyle birleşik olsun. Abone olmayı unutmayın. Para almıyorum. Poyraz Ege İlhan da almıyor. Para alamıyoruz nedense, almıyoruz. Zaten almayacağım. Biz çalışıp alacağız birader.
Evet. Biz futbolcu olup
Uy! Topa vurmadım ama. Şey vurdum. Tamam, artık para çekiyorum.
Arkadaşlar çekin beni. Top. Top bu. Görüyorsunuz.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şu manzarayı göstermek istiyorum size.
Yıldızların altında top.
Güzel miydi? Oğlum ne yapıyorsun?
Topu çek. Çek. Çek.
Arkadaşlar kendime editör buldum. Hadi.
Arkadaşlar delirdi. Arkadaşlar topu ayağımı çeker misin Çınar? Arkadaşlar bir. Arkadaşlar bu olmadı. Baştan yapıyorum.
Pek sektiremiyor ya.
Arkadaşlar bir, iki.
Aferin.
Arkadaşlar çok kötü oldu. Bir daha yorumlara yazın.
Bin bir türlü belasını versin. Lan alamıyor. Al. Al.
Yani arkadaşlar en fazla 3 yapmam lazım.
Arkadaşlar abone olun da like atmayı da unutmayın. Yorum da yazın.
Yorumu
Yorum da yazın. Başka bir şeyler yazın işte.
yoruma ne yazabilirsiniz acaba? Asınız. My boy, my boy.
Bu kendini sigma sigma boy zannediyor. Arkadaşlar var ya, buna biz ortada oynattırdık. Ortada oldu, tamam mı? Sinirlendi. Geldim şöyle bir çalım attım, beşlik girdi.
Yalan.
Öyle bir sinirlendi ki. üstüme atladı.
Arkadaşlar yalan Arkadaşlar dövdüm.
Yalan gel. Hatta Muhammed de vardı. Muhammed. Siz tanımıyorsunuz Muhammed. Hadi çekelim seni.
Arkadaşlar dünyanın en iyi topuyla sektiriyorum. Çok sert.
Aynen öyle topu yani.
Bebekler dokunsa.
Ronaldo'nun sektirici top ne o zaman?
1, 2, 3. Arkadaşlar 3 sektirdim.
Tamam, artık sektirme yarışı yapalım mı?
Hayır arkadaşlar bir kez daha sektireceğim.
Ne korktun değil mi?
Bir kez daha sektireceğim.
Arkadaşlar şu işe bakar mısınız? Lan dur. Lan lan. Heh.
3.
Kırdın kırdın. Kırdın kırdın. Uf, üşüdüm ya. Bu sıcakta üşüdüm.
3.
Ne yapıyorsun? Allah. Bir dakika, şimdi ben sektireceğim.
Oğlum adam.
Şöyle kendimi çekerken sektireceğim.
1, 2, 2.
Ve
Ender geçemedi. Sıra bende.
ay saka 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 saka.
Ya boy,
Arkadaşlar biraz evde kas yaptım ama ne kası? Göbek kası. Biraz da var yani. Arkadaşlar siz bunu yapabiliyor musunuz?
2.
Arkadaşlar bu kadar çok kaş kaldırabil... Ama neyse sektir.
Arkadaşlar sektiriyorum. Top sekti. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar şaka yapıyorum.
Ya sektir ya.
1, 3. 3 sektirdim.
Bir dakika. Şunu bir tutar mısın? Şunu bir tutar mısın? Dünya rekoru. Ronaldo bile bu kadar sektiremedi. O sırada Ronaldo. Bum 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 bum.
2.
Öf, sıkıldım. Hadi çek ya. Sıra ben.
Çek dedim.
Aferin. Şeyi atmış. Arabanın altına.
Arkadaşlar göster.
Görünüyor mu bilmiyorum ama neyse.
Arkadaşlar burayı göstermiyorum.
Biz arkadaşlar 2 dakika videoyu kesiyoruz. Alacağız onu. Bu arada ben arabanın altına girebiliyorum.
Bizim yanına. Arkadaşlar aldık.
Video bu kadar olsun.
Topu aldık. Adam ne yaşıyor?
Karnım gitti.
Arkadaşlar su içmeye gidiyoruz.
Evet, su içeceğiz. Videoyu kes.
Videoyu kesiyorum. Kestim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar Poyraz'ı bekliyoruz. Buradayız. Işık sönüyor. Bir dakika. Açılmıyor. Açıl lan. Açtı. Ben burada durayım o zaman. Bir dakika şöyle. Burada. Hadi Poyraz nerede kaldı? Aman böyle de görüyorsunuz. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Öf hadi Poyraz ya. Açıyorduk şurada. Videoyu da başlattım. Vili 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 li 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 li. Allah düşüyor. Hadi Poyraz. Değil mi? Şey deme lan. Neyse arkadaşlar, video keseceğim, ben 2 dakika gidiyorum. Yani Poyraz'ın eve. Merhaba. Yeter artık.
Merhaba.
Bakın kılıf değiştirdim.
Neden bu kadar?
Telefon da aldı. Telefon da aldı.
Arkadaşlar kendinize bakın.
iPhone 14 Pro Max.
Arkadaşlar benim yakışıklılık şaka mı?
Ya git.
Harbi şaka. Çok güzel.
Açıyoruz. Ah, açtım.
Açamıyor.
Ah, elim.
Güçsüz müsün kardeşim?
Güçsüzüm birader, hayırdır. Bir dakika top alıyorum ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Top oynamak istemiyormuş Poyraz'ın annesi. O yüzden video çekemeyeceğiz. Bay bay.
Merhabalar.
Yanma yanma. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay, abone olmayı unutmayın. Like atın. Poyraz'ın kanalına abone olun. Bay bay.